35 yaşındaki Ebru Akköz 13 yaşında geçirdiği omurilik iltihabı nedeniyle felç kaldı. Doktorların rahatsızlığı nedeniyle 2 ay ömür biçtiği Akköz yoğun fizik tedaviyle önce emeklemeye ardından sol bacağını az da olsa kullanmaya başladı. Daha sonra 2019 yılında Antalya'da devlet memuru olarak göreve başlayan genç kadın aldığı tedavilere Antalya'da devam etti. Akköz ardından fizyoterapistinin yönlendirmesiyle tekerlekli sandalye branşında dans etmeye başladı. Abdülkadir Nezihe Ünal çiftiyle tanışmasıyla da hayatı değişti. Geçen yıl Ünal çifti gibi para dansa başlayan Akköz tekerlekli sandalye Dans Türkiye Şampiyonası'nda ikincilik elde etti.
Paradansta Türkiye Şampiyonası'nda bir ikincilik, 3 de üçüncülük elde ettim. Avrupa Şampiyonası'na ikincilik elde ettiğim için katılamadım. Çünkü paradansın öyle bir dezavantajı var. Sadece birinciler gidebiliyor. Ama Türkiye Şampiyonası'nda ikinciliğim ve üçüncülüklerim var.
Okçuluk sporuna merak salan Akköz göründüğü kadar kolay olmadığını söyledi.
Seçmemin sebebi daha önce izlediğim videolarda, sporcularda benim de yapabileceğimi gördüm. Neden ben de yapamayayım dedim. Bir kadın olarak hem de engelli bir kadın olarak benim de yapabileceğim kanısına vardım ve onun için de okçuluğa başladım. Ok atarken hani düşündüğümüz kadar kolay değil ama bir yerden sonra başaracağıma inanıyorum.
Akköz'ün hedefleri ise şöyle.
Öncelikle ilk göz ağrım olan paradansta birinci olmak. Birincilik elde edip Nezihe arkadaşım ve Abdülkadir Bey ile beraber Avrupa'ya gitmek. Avrupa'da ülkemizi temsil edip İstiklal Marşı'nı okutmak. Daha sonra okçulukta da dereceye girip yine yurt dışında kendimizi, ülkemizi tanıtmak, İstiklal Marşı'mızı okutmak. Bir kadın olarak ve engelli olarak ben de varım. Ben